Merhaba herkese, iyi akşamlar. Türk Hava Yolları günlük grafik. Türk Hava Yolları e, tabii o da aşağıdan getirdiği bir trend vardı. Önce şunu söyleyeyim haber akışı olarak. Türk Hava Yolları e, büyük filoya sahip, yani Büyükler Ligi'nde ki ilk kar e, veren havayolu oldu. Operasyondan yani net e, para kazanan ilk havayolu oldu. Tabii bu da şeyden kaynaklandı. E, kargo taşımacılığından kaynaklandı. <clears throat> Geçen sene çok hızlıca bir karar verip e, bir takım yolcu uçaklarını kargo uçağına e, döndürmüşlerdi diye hatırlıyorum. on üç tane miydi hatta on tane miydi? Tabii deniz yolları falan navlun fiyatları artınca, deniz yolları tıkanınca e, onların da işine geldi. Bu da iyi oldu Türk Hava Yolları için. Yani şimdi ne olur? Önümüzdeki dönem bütün dünyada diğer hava yolları üstünde borsalarda baskı artar. Bunlar kar etti bakalım. Onlar da etti mi diye. Bu önemli haber akışı olarak. Her ne kadar fiyatladı mı bilmiyorum. Bunu fiyatlamadı Türk Hava Yolları. Onu söyleyeyim. Çok fazla fiyatlamadı en azından. E, ama bence kıymetli bir e, haber akışıydı. elli günde direnç. Yani Türk Hava Yolları geldi. on üç lira direncinde satılıyor. Daha önce de o alanda satılmıştı. E şimdi bunu hepimizin gözü görüyor. Buradaki boşluk. E, bu on üç geçilirse yeni haftada o boşluk kapanma ihtimali e, yüksek olur. Çünkü dediğim gibi onu herkesin gözü görür. Yani o grafikte e, bir miktar daha hadi orası kapanacak. Bu tamamen davranışsal bir şey. E, bir görelim bakalım. Hani satacak olan varsa bile öyle der. Ya bir görelim bakalım şu boşluğu kapatıyor mu? Önemli. on üçün üstünü önemsiyorum en kısa vadede. E, on iki elli yedi. on iki elli yediyi boş verin. Orası yani alacak olan alabilir. Bir destek noktasıdır. sekiz yüz elli de bir anahtardır her zaman. Onu söylüyorum yani en dipte aldı. Çok kısa hareketlerin peşindeyim. Risk sevmiyorum diyen varsa belki bir anahtar olarak kullanabilir ama on iki otuz önemli. on iki otuzun altına sarkıp sarkmaması, on iki otuzun altına sarkarsa eğer kötü bir şey olursa haber akışı olarak falan e, orada bir miktar satışlar artar. Çünkü Türk Hava Yolları, yani şöyle geri doğru göstereyim istiyorsanız, yirminin altında, yirminin üstünde. Bitti. Yani yirmi günün üstünde misin, altında mısın? Ee, sadece Türk Hava Yolları değil, bütün şeyler böyledir aşağı yukarı. Hisseler böyledir. Fake'ler olur. Arada sırada böyle yirminin üstüne çıkar, kıramaz, gidemez. Tekrar altına düşer. Veya altına bir kapanış, iki kapanış yapabilir. Toparlayabilir. O ayrı bir konu ama majör anlamda söylüyorum. Ana olarak elli gün, yirmi gün aradaki ortalamaların ilişkisi şuralarda belli işte yani. sekizin üstünde hızlısın. sekizin üstündeysen. yirminin üstünde iyisin. Kısa vade yukarı devam. Ama yirminin altına düştüğün zaman hop soru işareti başlar ve satış baskısı artar hisselerde. on iki otuzu o yüzden önemsiyorum aşağı yönlü hareketlerde. Altına kapanış olursa dediğim gibi bir miktar daha satış baskısı gelebilir.
R S I, M A C D iyi. Bunlar e, momentum yüksek. E, yüksek bir momentumla da yukarı doğru bir şey veriyorlar. E, işaret veriyorlar. Hala bir al sinyali altmış R S I'da aşağı yukarı işte elli dokuz altmış altı güçlü bir bölgede. E, tabii Türk Hava Yolları'nda da bu yetmiş civarlarında, yetmiş yetmiş beş aralığında genellikle kar satışları gelir. R S I oradaki, onu da söyleyeyim. Söylenecek başka bir şey yok. Şurada bir filama var mı diye sorun olacaktır. Yani buna e, şimdi filama alırsak ya benim tanımıma uymaz da e, yani alınabilir isteyen ama şey değil. Yani on liradan çizemezsiniz bunu. Onu söyleyeyim. Bunu on ikiden çizersiniz. E yani on ikiden on üçe bir filama olsa ne olur, olmasa ne olur? Zaten yukarıda dediğim gibi on üçün geçilmesi halinde e, bakacağımız yer on üç yetmiş beş on dört civarları olur. Herkese iyi haftalar.